Merhaba arkadaşlar. 2024 yerel seçimleri 31 Mart'ta olacak. 31 Mart sabahı herkes %100 katılım şartıyla olmak üzere bir oyunda ne olur demeden sabah erkenden, pazar sabahı erkenden gidip oyunu kullansın. Senin oyun geleceğimizdir. Çocuklarımızın geleceğidir. Sakın kullanmamazlık yapma. Not, oruç tutanlar sahurda bol yemek yesin. Güzel yemek yesin ki aç aç oy kullanmaya gitmesin. Eğer aç aç oy kullanırlarsa ona istemeyecekleri birilerine oy verebilirler. O yüzden karnınızı doyurun. Doyurmadan gitmeyin. Oruç tutmayanlar ve tutamayanlar da sabah erkenden kalkar kalkmaz ilk başta kahvaltılarını yapsınlar. Karınlarını güzel doyursunlar. Ondan sonra gidip oylarını kullansınlar. Olur mu arkadaşlar? Bir oy bir oydur. O yüzden %100 herkes sandık başına gitsin. Hangi partiye, hangi belediye, kime verirsen ver, önemli değil. Ama git oyunu kullan. Oy kullanmamak olmaz. Bu ülkenin vatandaşıysan oyunu kullan. Siz değerli vatandaşlarımızdan ricamız budur. Hepinizi seviyorum. Esen kalın, hoşça, dostça kalın. Görüşmek üzere. Oyunuzu da güzel kullanın. Oylarınıza sahip çıkın. Esen kalın efendim. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere.